Evet arkadaşlar, bugün kız sesiyle aşiret paket Passat alacağız. Hadi bakalım. <laughs> Başımıza ne gelecek acaba? Düşünemiyorum. <laughs> Çalıyor.
Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hanımefendi.
Rahatsız ediyorum, kusura bakmayın lütfen.
Yok estağfurullah.
Ya ben sizin ilandaki Ankara'daki aşiret paket Passat'ınız için arıyorum ama.
Buyurun. Evet buyurun, yardımcı olayım ben size.
Araç duruyor mu hala?
Araç şu anda hala bende.
Nerede duruyor araç?
Araç şu anda bende.
Siz neredesiniz?
Ben de aracın yanındayım.
Yani neredesiniz? Ankara'da mı araba?
Ankara'dayım evet.
Ha tamam. Ya ben bir şey sormak istiyorum da araçla alakalı.
Tabii buyurun.
Şimdi aşiret paket yazmışsınız da.
Evet.
Araçta kurşun deliği var mı?
Abla aşiretiz diye illaki aracımızda kurşun deliği mi olması yalı? Kurşun deliğimiz yok araçta.
Kurşun deliğiniz yok mu arabada?
Yok, şu anda kurşun deliğimiz yok. Ama bilmiyorum, alırsanız siz çatışmaya girerseniz sizde kurşun deliği olursa bilemem.
Ya biz genelde çatışıyoruz da böyle sürekli bir kavga gürültü halindeyiz. Üçüncü eşimle.
Üçüncü eşinizle.
Evet, üçüncü eşimle. Neyse.
Allah yardımcınız olsun abla.
Ben bir şeyden sormak istiyorum. Arabanız Passat diye mi geçiyor ruhsatta yoksa Posat diye mi geçiyor?
Abla normalde Passat diye geçiyor bizimki. Ay isterseniz ruhsatta Posat diye de geçirebilirsiniz.
Nasıl?
Orası artık sizin keyfinize kalmış.
Ha. Kaç tane kurşun deliği açsak iyi olur arabaya?
Ablacığım dalga mı geçiyorsunuz?
Hani aşiret olmaz.
Yani sizin keyfinize kalmış işte, biz aşiret değiliz şu an. Tam aşiret paket geldik ama illaki kurşun deliği olmasına gerek yok.
Yok yok, şeyi soruyorum. Hayır hayır beyefendi. Ya da beyefendi değil de ağam mı desem, sizde hep öyle oluyor ya, ağam.
Yok biz de ağam büyüklerimize diyoruz. Bana ağam demenize gerek yok.
Ha, tamam. Şimdi ideal kurşun sayısı kaçsa ona göre ben arabanızı alacağım. Yani 5'in altındaysa
Ablacığım Allah aşkına sen bu kurşun deliklerine niye bu kadar taktın?
delik olmayınca alamıyorum.
Abla bizde kurşun deliği falan yok. Sen bizimle dalga geçiyorsun.
<laughs> Kapat kapat.